Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle Minecraft Crash Report'un nasıl düzeltileceğini göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar bilgisayarımı sağ tık yapıyorsunuz. Özellikler diyorsunuz. Buradan gelişmiş sistem ayarları diyorsunuz. Ee, buradan aygıt yöneticisine tıklıyorsunuz. Aygıt yöneticisi. Diğer her şeyi kapatabilirsiniz. Evet, evet arkadaşlar burada e, görüntü bağdaştır bağdaştırıcıları var. Buna geliyoruz. Ee, burada sizin ekran kartınız çıkar. Benim bu. Nvidia GeForce altı bin altı yüz G T. Arkadaşlar buna sağ tık yapıyorsunuz. Sürücü yazılımını güncelleştir diyorsunuz ve e, bilgisayarını tarayın diyorsunuz. E, eğer hiçbir şey olmazsa, yani Minecraft yine Crash Report verirse güncel sürümü yazılımı otomatik olarak ayarla diyorsunuz. E, bunu yapmak için internetten izin alıyor, yani internetten herhangi bir şey yapıp güncelleme yapıyor. Onun için bunu yapmak için internetinizin olması lazım. E, yaptıktan sonra arkadaşlar Minecraft'ı açıp rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek, görüşmek üzere, bay bay.